Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir videomuzda sizlerle beraberiz. Yanımda Engin arkadaşım var. O da yeni bir kanal açtı.
Merhaba.
Engin merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Skyrim videosuna geçmiş bulunuyoruz. Başlayalım. Son kaydımızdan. Engin, sen hangi videoları çekeceksin? Arkadaşlar biraz bilgi ver.
İlk önce kanalımın adı Black Games. Daha yeni açtım. Şu an ilk videosu bu. Videolar çekim aşamasında. İlk olarak tabii ki bir klasik olan Minecraft'la başlamayı düşünüyorum. Onun dışında her tür oyun videosu çekilecek zaten. Yorumlardan istekler de alabiliriz. Farklı kanallarla beraber çektiğimiz videolar olacak, buluşmalar olacak. Arkadaşları kanalımızdaki oyunları alıp videolara çekeceğiz. Hızlı yapı kapışmalar olacak, her oyunda kapışmalar olacak. Şimdilik bunları planladık. Daha da planımız olursa bildirebiliriz.
Bizim zaten Engin'le beraber de Türk oyuncularını geliştirmek yönünden de planlarımız var. Bu planları da zaten gerçekleştirmek için çabalıyoruz şu anda. Çalışmalarımız devam ediyor. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Evet, bu kadar. Engin, senin diyeceğin bir şey var mı? <clears throat>
Yok kanka.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Riverwood köyüne gidiyoruz. Bu Ralof'la beraber, isyancı arkadaşımızla beraber. Sizden yorumlar geldiği zaman ben şu taşlara bakacağım işte, warrior mı olayım yoksa <clears throat> büyücü mü yoksa da hırsız taşı mı? Onu hallederiz. Biz şimdi bir Riverwood'a gidelim. Şöyle açalım. <clears throat> Şimdi önümüze 2-3 tane kurt çıkacak. Onları bir halledelim. Bakalım neredelermiş. Engin, Skyrim'de sen okçu olarak mı oynamıştın yoksa savaşçı olarak mı?
Efendim? Savaşçı kanka.
En iyisi değil mi savaşçı ya?
Tabii. Yani ben Kendi açımdan savaşçının çok çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ya şimdi
Tabi arkadaşlar ne düşünür bilemiyorum. Yorumlardan öneri alırız.
yani dayanıklı. Ben arkadaşlara da gençlere, kardeşlerime sordum. Hani Osmanlı modu veya Balkanların fethi de çekeceğim. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Hani
Kanka Osmanlı'yı kesinlikle çekmelisin. Hem severek izlerler diye düşünüyorum kendi tarih öğretmenimiz olarak. Aynı zamanda <laughs> liseye giden arkadaşlarımıza tarih dersi de yapmış oluruz.
<laughs> evet evet.
<laughs> Yani kanka ve fark ettiysen savaşçı her oyunda genellikle üstündür.
Yani dayanıklı, vuruşu güzel.
Çoğu Metin, Metin 2'de, Aion'da duruşu güzel, şekli, ismi güzel, dövüş şekli güzel.
Aynen.
Yani her şeyle tam bir harika.
Evet. Arkadaşlar online oyuna başlamak istiyorsanız Aion TR diye bir oyun var. Free to play. Çok güzel bir oyun. Biz de oynamıştık. Hatta son seviyeydik, değil mi Engin? Hani çok şeyler estirmiştik de işte. Dersler filan araya girdi. Şu anda zaten,
Dereceye girmek, Türkiye çapında dereceye girmeyi falan planlıyorduk ama bir 2-3 ayda oyunda sorunlar yaşadık. İşte okullar falan da girince şekilde.
aynen arkadaşlar.
Biraz
Biz şu anda ya ben de düşünüyorum da şimdi ne bileyim.
ama
Ama çok güzel bir oyun. Hani başlamak isterseniz birinci sınıf bir oyun.
e,
Evet, o bir arkadaş yardım edeceğine söz verdi diyoruz. Bu Ralof'un kız kardeşi gençler. Biz bu arada lisedeyiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani çok da küçük değiliz. Yani küçük değiliz. Onu söyleyeyim.
Kanka sanırım sen internet bağlantısında sorun yaşadığını kayıt kesilebilir. Sen videoya devam et.
Tamam. Tamam Engin.
Öyle düşünüyorum.
Tamam. Kesilirse bana bir mesaj at da hani.
Tamam kanka, ben sana telefondan yazarım.
Tamam. Şimdi gençler şu Akçay Mevki Bey'ine yani Whiterun'a gideceğiz şimdi. Gidelim. Şu şeyler çok güzel ya. Detaylar, doku detayı filan. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı Engin arkadaşım, kardeşimle beraber şey de çekeceğiz. Modlu olarak da çekeceğiz. Hani
Ben şey düşünüyorum kanka.
co-op.
Çok modlu çekmeyi düşünüyorum.
Aynen aynen. En iyi öyle oluyor zaten kanka ya.
Yani her modda En az bir 10-15 bölüm olsa çok olur.
Evet. Hexxit yapmaya çalıştım. Ama nedense bir hata verdi. Oyunum orijinal ama hata verdi nedense. Ona yine bakacağım. Hexxit güzel bir mod çünkü. Teknik Hexxit.
Evet. Evet.
Yani bu konuda planlarımız olacak. Etkinliklerimiz olacak. Takip etmeyi unutmayın bizi.
Evet kanka, bu arada ben Discord kanalında bir sanki küçük bir anlaşma yapmayı başardım gibi, çoğunlukla videoları çekerken kanka, nasıl diyeyim, buluşmalar olacak, beraber oyunlar olacak, Skype üzerinden sohbet günlerimiz, canlı yayınlarımız olacak arkadaşlar.
<clears throat>
Videoları atarken siz de haber veririz, takipte kalın.
Yani evet. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz yoldaşlar kurt adam. Bunların bir şeyi var işte. Şimdi şu devden eşya alalım. Bak dişi avcı Ayla. Bu kız çok güzel ya bak. Bunu alırız. Eve atarız şunu bir.
Kanka oyundaki kıza mı aşık?
<laughs> Kanka oyunda evlenme modu var ya, süper bir şey ya. Hani
Ha, evlenme modu.
<laughs> pek de yardıma ihtiyacınız var gibi görünmüyordu. Elimden geleni yapmayı denedim diye. Ya bunu diyelim. Zaten yoktu ama gerçek bir savaşçı bir devle savaşma fırsatını kaçırmazdı. Kalkan kardeşlerimle birlikte burada olmanın... Evet, kalkan kardeşi nedir? Bir yabancısın demek. Yoldaşların adı hiç yok mu? Evet. Arkadaşlar zaten evet. Şunu şey yapalım. Zaten ileriki zamanlarda bir vampir olarak devam ediyoruz. Ya da bir kurt adam.
Kanka
Evet Engin.
böldüm ama kusura bakma, benim lazım.
Önemli. Tamam.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz kanka.
Görüşürüz. Ben tekrar gelince sana WhatsApp'tan yazarım.
Tamam. Tamam. Görüşürüz. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunda bir vampir olarak devam ediyoruz. Bir de kurt adam olarak veya da insan olarak da devam edebiliriz ama bir kurt adam olmayı istiyorum, hani o eğlenceli bir karakter çünkü. Hani bir olup bakarız, olmazsa vampir ol diyorsanız oluruz da hani vampirin çok dezavantajı var. O yüzden olmayı çok istemiyorum. Vampir çünkü gün ışığına çıktığı zaman mesela hani şöyle şurada sağda çıkan yeşil gün ışığında dolmuyor. Öyle bir durum var. Evet, bunu niye durdurmuş bizi? Evet. Evet, ikna ettik Artis'i. Girelim hemen şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz... Ha evet, yavaş değilmiş. Şunu kılıcımızı bir içeri koyalım.
Evet, şöylece başlayalım arkadaşlar. Yeni mikrofon alacağım. Diğer videomda da dediğim gibi arkadaşlar, bunda sesim biraz az geliyor olabilir. Kulaklık hani şeyle çekiyorum. Değiştireceğim. Hani bu hafta sonu halledeceğiz. Bu yarı yıl tatilinde bayağı bir video gelecek arkadaşlar. Yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Ondan dolayı biraz sıkıntımız var. Daha bizim semt fiber internete geçemedi. Nedense. Bir geçse zaten çatır çutur halledeceğiz de. <clears throat> İşte. Evet arkadaşlar, bu videodan da sonra Mount and Blade Warband gelecek. Evet, kılıcını çekti bizim kardeş. Buraya izinsiz girişin nedeni nedir? Helgen'den haber getirdim. Saldırı ile ilgili. Evet. Yüce Balgruuf. Düzgün otur lan önümde. Evet, imparatorluk kellemi vurmaya çalışırken görüş açım ve manzaram çok netti. Gerçekten mi? Sen kesinlikle sabıka geçmişin hakkında açık sözlüsün. Evet. Irileth haklıymış. Evet arkadaşlar, burada şimdi 15 dakika çekeceğim videoları. Çünkü atmam biraz uzun sürüyor. Şimdi 10 dakika geçti. Son 5 dakika daha çekelim arkadaşlar. Şu konuşmalar filan hallolsun şuradaki arkadaşlar. Bakalım. Sonra videoyu bitirelim. Ama daha uzun çekmemi istiyorsanız 20 dakika, 25 dakika tabii ki de söyleyebilirsiniz arkadaşlar. GTA 5 bilgisayara çıktığı zaman arkadaşlar videosu gelecek kesin. Zaten GTA 5'in çıkmasına 1 ay 22 gün kaldı. Unutmadıysam. Evet, aferin, kendi başına bana ulaşmaya çalıştın. Akçe'ye hizmet etmiş oldum, bunu unutmayacağım. İşte bunu takdirimin ufak bir simgesi olarak kabul et. Bizde var zaten bu kardeş. Evet. Farengar şuradaki büyücü arkadaş. Farengar saklı ateş. Süper. Bunları alamıyoruz tabi. Kardeş biraz hızlı ol ya. Ne diyormuş bu? Babam birkaç gün önce bana yeni bir elbise sözü vermişti ama almadı. Bir şeyler oldu işte. <clears throat> Birini buldum diyor. Devam et ve ona ayrıntıları anlat diyor. Demek Mevki Bey bana yardımcı olabileceğini düşünüyor. Evet, ejderhalarla ilgili araştırmamda bahsediyor olmalı. Evet. Ne ihtiyacım olabilir? Getir derken aslında orada olup olmadığı belirsiz kadim bir taş yazıtı aramak için tehlikeli bir harabeyi araştırmaktan söz ediyorum. Tamam, benim için sorun değil.
Evet, direkt sadede gelelim diyorsun yani. Arkadaşlar şimdi bir mağaraya gideceğiz. Orada işte çatır çutur kanlar filan falan halledeceğiz işleri. Evet arkadaşlar, burada bitirmek istiyorum. Diğer video direkt bundan sonra çekeceğim ve göndereceğim. Bu 2 hafta içerisinde bayağı gönderebildiğim kadar video gönderip sizi tatmin etmeye çalışacağım. Evet, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın bizi.